Evlat gibi sevildi.
Eşim de baba gibi diye biliyordum ama meğerse yeğenime göz koymuş.
Baba yarısı bildiği eniştesi mi kaçırdı?
Hacer Hanım yeğenini aramaya geldi çünkü eşi yeğenini kaçırmış efendim.
Hoca, ben on altı yıl korudum ama şimdi benim çocuğumu iki üç ay içinde yok etti.
İnsan insana bunu yapar mı?
Tüm dünya görsün bunun çocuğunu aldı götürdü. Kardeşim ne diyor biliyor musun? Ben ne yapabilirim abla şu halde diyor.
Yani günah bu insanlara yani.
Acı, endişe, mücadele.
Müge Hanım ne olur kurtar kızımı. Senin eline kurtar. Ne olur gel kızım.
Herkes ayağa kalksın çocuğumu alsın bu adamın elinden.
Kezban Ünal'la ilgili sıcak gelişme az sonra Müge Anlı'da. İki kuzen.
Hatice ve Erdem Kaynak arasında dedikodular çıktığını öğrendik. Cinayetin de bu yüzden işlendiğini düşünüyoruz.
Biri öldürüldü.
Geldiler evimin önünde katlettiler. Çocuğumu koruymadım kızım, koruymadım.
Diğeri cinayetle yargılanıyor.
Paranın kaynağını kesti, Erdem düşman oldu. Bizim ekmeğimizle geçindi. Sonra da kalktın çocuğu öldürdün.
Kilit isim.
Bir ihanet dedikodusunu Halil Bey'in eşinin ortaya attığı ve sizin de gelininizden intikam almak için adını Erdem'le bir başka dedikoduya karıştırdığınız iddia ediliyor.
Hayır, böyle bir şey olamaz.
Şüphe noktaları.
Gidelim yanına dediğimde götüreceğim. Götürdüğümde ya onun kafasını sıkacağım ya senin kafanı sıkacağım.
Hayır efendim, yalan. Rolcüden biri Turan. Kendi silah olduğunu bilen Turan.
Birden fazla ihanet iddiası.
Halil'in karısına seni öpmek istiyorum diye mesaj mı attı?
Ben kötü bir şey söylemedim.
Şüphem varsa ölümünden kim yararlı olacaksa ben onun üstüne giderim.
Erdem Kaynak'ın katili kim? Az sonra Müge Anlı'da. Hala Hacer Dursun, yirmi beş yıllık eşinin on yedi yıldır evlerinde yaşayan yeğeni Kezban Ünal'ı kaçırdığını söylerken, evladı yerine koyduğu yeğeni için duyduğu endişe günden güne artıyordu.
Hacer Hanım yeğenini aramaya geldi çünkü eşi yeğenini kaçırmış efendim.
Hoca.
Yani eniştesi.
iki bin sekiz yılında getirmiştim, çocuk beş yaşındaydı. Evimiz ayrı değildi, ortam her şeyimiz beraberdi.
Yani bu çocuk sizin yanınıza beş yaşındayken mi geldi?
Evet, beş yaşındaydı. on altı...
beş yaşında bebek olarak sizin yanınıza gelen çocuğu şu an kendisine kaçırdı götürdü.
evet. Evet.
Eniştesi tarafından kaçırıldığı söylenen Kezban Ünal'ın ardında kalan acı ve çaresizlikti.
Şimdi neden burada hala var yani neden kızımızın anne babası burada yok derseniz Kezban halasının yanına kalmaya geliyor. Çünkü babanın yürüme engeli var.
Tane kardeşim benim. Bütün dünya görsün bunun çocuğunu aldı götürdü.
Evet yani baba hani çocuğunu arayabilecek durumda değil.
Gücünüz yetmez diyor. Herkes ayağa kalksın çocuğumu alsın bu adamın elinden. Kardeşim ne diyor biliyor musun? Ben ne yapabilirim abla şu halde diyor.
Yani günah bu insanlara yani.
Benim çocuğumu kurtarın. Benim çocuğum normal kafada değil, düzgün düşünemiyor. Çocuğuma madde veriyorlar. Çocuğumu şehir şehir gezdirdiklerini öğrendim.
Yani sen şimdi bu insanlarla aynı evde yaşa, sonra bu insanların senin yanına beş yaşında gelen çocuğunu al götür.
Bu. Benim kardeşim daha bir kelime, kötü kelime kullanmış değil.
Baba yarısı bildiği eniştesi tarafından alıkonan kızı için bir babanın feryadı yürek burkuyordu.
Kızlarını da seslenmek istediler, onu da bir izleyelim.
Kızım ne olursa ol gel yavrum, ne olur gel. Ne olur. Kapımız açık sana, gel kuzum. Seni tedavi ettiniz. Sana bakacağız kuzum. Seni çok özledim kuzum. Ne olur gel. <laughs> Müge Hanım ne olur kurtar kızımı. Ne olur. Hüseyin'in eline kurtar onu. Ne olur yavrum çok özledim.
Ne olur gel kuzum. Ne olursan gel buraya gel.
İddiaların odağındaki enişte yaşananlardan sonra en yakınındakilerin bile karşısındaydı artık.
Barış Dursun telefon attığımız demiş, enişte Hüseyin'in kardeşi.
Ben buradan gideceğim dedi. Köyü terk edip başka yerlere gideceğim dedi. Ne yapacaksın gidip dedim yani. Düzenin kurmuşsun orada ne güzel dedim. İşine gücüne bak dedim. Çoluğun çocuğun önüne bak dedim. Eşinle dedim birbirinize bakın dedim. Yani kulağıma dedim bazı şeyler geliyor. Bak yaptığın eğer şeyler varsa bu şekilde dedim, onlar iyi şeyler değil dedim. Seni ilgilendirmez dedi. Sonra da bana mesaj atmış. İşte ölürsem ölüme gelmeyin. Ölürseniz ölümüze gelmeyeceğim. Beni arayıp sormayın filan mevzusu yaptı. Ben de kabullenmiyorum. Yengemin de sonuna kadar arkasındayım. Öyle bir yanlış da yaptıysa benim abim Hüseyin abim diye birisi yok yani.
Çıksalar da ortaya ben de çok merak ediyorum gerçekten. Ama sonuçta çıkacaksın sen. Sen sonuçta o kızı zaten bir şekilde ortaya çıkaracaksın ki. Evli, iki çocuk babası adam. Üstelik halasıyla evli, yirmi bir yaşında kızı alıyor götürüyor.
Hala.
Onun yalanlarına baktım, dayanamayaraktan geldim. Eşim yalan söylüyor. yirmi yedi yıl hamballık yaptım. Bunları her türlü şekilde baktığıma da ispatlayabilirim. Eşim her zaman şunu diyordu, e, toz şekerine katarım istediğim şeyi sana içiririm. Bir de yemeğine zehir katar seni öldürürüm. Ölümün benim elimde diyordu. Ben o kadar kötü biriyim. Niye ayrılmadın? Ben beş yıldır uğraşıyorum ayrılmak için. İki sefer ben dilekçe verdim. Hep yırttı yırttı attı. Benim ilk şey istediğim bu kadından ayrılmak. Allah rızası için beni ayırın bu kadından. Ayrılıp Kezban'la nikah kıyacağım ben. Biz birbirimizi seviyoruz. Kezban'a çok darp yapkınlar. Kezban e, beni arıyordu. Burnumu kırdılar. Evden kovdular. Cami şeyinde yattım dedi. Kömürlükte yattım dedi. Aa, okulda yattım dedi. Ben de dayanamadım bu durumlarına. Maddi biraz yardımlar yaptım yani. Elimden geldiği kadar ölünceye kadar da sahip çıkacağım. Kezban'ı çok seviyorum. Ölümüne seviyorum. Her şeyi gözüme aldım, gözümü kararttım. Evlenmek istiyorum.
Kendisi halam olur. Oraya ne yüzle çıktığını bilmiyorum. Kendi kızıyla bir tuttuğunu söylüyor ama öyle bir şey yok. Evimize gelip e, şiddet uyguladı. Darbında da saçımdan tutaraktan saçımı yerlerde sürüdü. Ondan sonra yüzümü yumrukladı. Elinde yüzüğü vardı. Burnumu kırdı. Hastanede darp raporlarım da var elimde. En son kavgamızda e, Hacer Dursun'la kavga etmiştik. Öylelikle evden ayrıldım zaten. Bakıp büyüttü, evet doğru ama e, mecburlukta onlar gitti beni bu duruma. Sonra Hüseyin Dursun'u aradım, söyledim böyle böyle ben araya düşeceğim. Bana böyle böyle yaptılar, burnumu kırdılar. Ondan sonra eziyet ediyorlar, odaya kapatıp dövüyorlar. Babamla annemi de engelli oldukları için, bir şey yapamadıkları için onlar da uydurdu, uydurdular. O yüzden e, beni yalvarırım götür dedim. Kurtar beni bunların elinden dedim. Şiddet uyguluyorlar dedim. Sürekli dedim polis, hastane, polis hastane gidip duruyorum dedim. Ben ona sığındım. O kol, kol kanat gerdi bana. Gel dedi. Ben de onun yanına gittim. Seviyorum. Onu çok seviyorum. Ölümüne seviyorum. Onunla da evleneceğim inşallah. Dini nikah yaptık. O eşiyle boşandıktan sonra resmi nikah yapıp evleneceğiz.
Ee, yani lafın gelişi tabii, hoş geldiniz diyorum. Yani gerçekten siz bu kıza ne vaat edip kaçırdınız? Ben çok merak ediyorum.
O kaçırmadı Müge abla. Ben kendim istedim.
Ya da kaçtı,
Öğretildin, öğretildin Kezban
Ben kendim
kaçırmadı diye bir şey yok
biliyorsun.
istedim.
Ben
yani.
Köyde içeride dövüyordu da telefonunu vurup
e, ben kaçırmadım.
Beni
Sizden
kırmadı mı?
dövmedi.
tek isteğim ilk şeyde e,
Onu.
Bir dakika durur musun Hacer? Kadriyeciğim şurada durur musun Hacer Hanım'ın arkasında?
Sen çok konuştun, sus. O yüzden sus.
Evet.
şimdi her gerçekleri anlatayım ben size.
Sen sus.
Bakın ben gerçekleri
Bir dur bunu
Araştırabilirsiniz.
dinleyeceğim.
dinleyelim abla bir dakika
Ha.
Sadece şunu merak ediyorum.
Allah aşkına.
Evet.
Yani sizin yaşınızdaki bir erkek bu yaştaki bir çocuğa ne vaat eder?
Ne vaat eder diye değil. E, televizyonda televizyonda görüyoruz.
Bakın aynısını söylüyorum, yüzünüze de söylüyorum. Yani bir, bir, birkaç sene sonra bu yirmi beş yaşında bir delikanlı kendi yaşına uygun birisi çıktığı zaman yani sizin esameniz okunacak mı?
E, ar,
Ne düşünüyorsunuz? Yani bu otuz yaşındayken siz altmış yaşında olacaksınız.
ölünceye kadar arkasındayım. Ölünceye kadar arkasındayım.
Siz arkasındasınız, tamam.
Ha.
Ee, yani istediğini de istediğini yapabilir mi anlamına mı geliyor bu?
Evet. Her, her, her şekilde istediği şekilde gönlüne göre olmaya çalışacağım.
Ha, yani başkasını da bulsa siz gene arkasındasınız yani.
Arkasındayım.
Allah Allah.
E ben artık daha bu sözü
He. Arkasındayım.
E, yok.
anladım.
Bu bu
Onun durumuna, durumlarına karşı arkasındayım.
Yani gidip istediğiyle gezsin.
Neden diyeceksiniz?
Ha, yani gidip istediğiyle gezebilir.
Çünkü attılar, attılar, gittiler, attılar, sahip çıkmadılar.
Hayır ya Hüseyin Bey, yani hayır bak ben başka bir şey söylüyorum, herhalde anlamadınız.
Evet.
Yani kendi yaşıtı biriyle bulduğu zaman onunla da beraber olabilir, siz gene oturacak.
Hayır, onu kabul edemem.
E onu soruyorum size.
Hayır, onu kabul edemiyorum.
Hayır neyi kabul etmiyorsunuz? elli yaşında bir adam yirmi yaşındaki bir çocuğa ne vaat edebilir? Ben bunu anlayamıyorum. Bak çok çok önemli bir şey soruyorum.
Evet. Evet.
Parayı, pulu, ahlakı, onu bunu bir kenara bıraktım.
Evet.
on sene sonra bu kız otuz yaşında, hayatının bağrında bir kız. Siz altmış yaşında. Ne, ne vaat ediyorsunuz?
Evet.
Yani ne olacağını düşünüyorsunuz bu kızın hayatını bu şekilde mahvederek? Bir on sene sonra mesela ne yap? Ben on seneye de kalmaz da. Ha şuraya yazıyorum Müge olarak. Bak.
Yani on sene sonra ne vaat ediyorsunuz?
Evet, e, Müge Hanım bir şey soracağım ben de.
Hı.
Siz çaresiz kalsanız kime bu şekilde bunun durumunda olsanız ne yaparsınız?
Sizi hiç ilgilendirmez.
Buyur.
Sizi hiç ilgilendirmez.
Ya işte mesela yani bu çaresiz kalmış bana e, sığınmış.
O zaman Hüseyin Bey,
Siz şey değilsiniz,
Evet.
burada ben pardon Müge Hanım devreye gireceğim.
siz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı değilsiniz yani.
Siz demek ki çaresiz insanların çare <coughs> olurken o insanlarla beraber olmayı tercih ediyorsunuz.
Hayır efendim öyle değil.
Burada, burada asla ve asla yaptığınız iş, işi bizim bunu tasvip etmemizi ve kabul etmemizi beklemeyin.
Öyle değil. Evet.
Çaresiz olabilir. Gerçekten halası çok eziyet etmiş olabilir. Anlattığı her şey doğru olabilir. Siz onun eniştesiyseniz o zaman bu kızın kendi ayakları üzerinde durması için destek olursunuz. Ne yaptınız siz? Kendi yanınıza aldınız, kendi koynunuza aldınız.
Ben ben istemedim.
Bu mu sizin çaresizliğe çare bulmanız?
Kendisi istedi. Sorabilirsiniz.
Olabilir,
Kendisi
Ben kendim
kendi
geldi.
istedim.
isteyebilir.
Kendi isteğimle
Çocuk o çocuk.
Ha, en son intihar da buldu her şeyi.
oldu.
İntihar da buldu. E, intihar etse iyi mi olacaktı?
Ben intihar etmeye de kalktım. En sonunda onu aradım,
İntihar etse iyi mi olacaktı hocam?
Tedavi ettirecektiniz.
söyledim.
Nasıl tedavi
İntihar etmeye
İntihar
ettirecekti?
kalkmak psikolojik bir
edecek, eden kişinin
Çaresizlikten
problem.
psikiyatriye gidecek.
herkes yitip kakalayıp kenara atıp da
Bozduysa bunlar bozdu benim psikolojimi. Bunlar bozdu.
Tamam. Bozmuş olabilir. Bak e sana hiçbir sözüm yok.
Zaten yavrum bozmuşlar ki sen gidiyorsun bu adamla kaçıyorsun.
Hiçbir sözüm yok. Ama onun çaresi psikiyatrist.
Zaten bozulmuş belli o.
Bana e, olur olmaz şeylerde de bunu, iftiralarda da attı. Ben onun testini de istiyorum. Kan, idrar testi de istiyorum.
köy muhtarını köy muhtarını
Benim hakkımda madde bağımlısı diyerekten.
Veriyor.
Onun testini de istiyorum ben.
e, bir bazı kanıtlarım var. E, arkadaşa verdiğim şeyler var.
Ne?
Yani o numaraları arayın, her şeyi söylesinler size. Ben bir şey söylemeden önce köylüleri arayın, söylesinler.
Hüseyin Bey, dün kardeşiniz bağlandı. E, ablanız bağlandı. Eğer böyle bir şey yaptılarsa artık kardeşimiz değil dediler. Bakın biz size bunu söylüyoruz. Yani siz farkında mısınız?
Müge Hanım çok e, suikastlar var, çok tuzaklar var işin içinde.
Bunu toplumca hiç... Ama suikast tuzakla ne alakası var Hüseyin Beyciğim ya?
Var. E, ama e, beni bir dinleseniz o zaman
Hayır dinleyeceğim de yani hiç kimsenin kabul etmediği bir şeyi nasıl bu kadar...
haklı olduğum taraf da var, belki haksız olduğum taraf da var ama dinlemek zorundasın.
Neresi haklı olduğunuz Sara?
Bunları ilk başta köyden götüren benim, yirmi yedi sene ben hamballık yapmışım. yirmi yedi sene.
Tamam yap, çok vardır Hamal, evet.
Ha.
Bizi izleyen.
Bunlara bakan da benim, ayrı ayrı ev tutan da benim. Bunları her şekilde ispatlayabilirim.
Tamam. Tamam.
Araştırabilirsiniz,
Ee?
Evimiz de ayrı değil.
araştırın da. Ha, evimizde bir arada değildi.
Yani evimiz ayrı yani. İkimizinki de ayrı ayrı. Her zaman çocukluğumuzdan beri ayrı evimiz.
Altına engellinin arabayı alan da benim.
İki ev. Adreslerimizi de verebilirim ben.
Ha, daha ben onun
Sen de, sen de bende kalırdın.
Adresleri
bir sefer kartıyla
Sen
verebilirim ben.
kullanmış insanı, kart kullanmasını bilmem ki ben.
de bende kalırdın ama.
Hayır yani ne oluyor şimdi?
Ha, çok şeyleri yalanla...
Hayır siz onlara baktığınız zaman gidip kızınızı alma hakkını mı gördünüz kendinizde?
Hayır, hayır. Ben onu e, ben onu çaresiz kaldığı için, e, tehdit yaptığı için yani mecbur kaldım.
Allah aşkına.
Ben intihar edeceğim dedi. En son çarem bu dedi.
E tamam, bunun için bir devlet hastanesine götürseydiniz keşke. O sizin yanınızda gene edebilir eğer zaten o ruh halindeyse.
Nasıl?
Yani sizin onu yapmanız gereken doktordan randevu almak.
Benim psikolojim.
Bir de götürmek.
Ya öyle ama işte gitmek istemedi. Ben dedi gitmeyeceğim. Ben yanından ayrılmayacağım senin. Ölünceye kadar yanındayım dedi.
Peki beyefendi şimdi mesela şuradan atıyorum bir tane bir hanımefendi girse dese ki Hüseyin seni çok beğendim, yanından ayrılmayacağım. Ben de intihar edeceğim, onu da alacaksın mı?
Almayacağım, kabul edemem.
Neden?
Çünkü bunun bütün o başından geçen olayları bildiğim için kabul ediyorum.
Tamam o da anlatır sana şimdi, beş dakikada anlatır.
Bunun başından geçen olayları bildiğim için, çaresiz kaldığı için, herkes darp ettiği için.
Hayır hayır tamam işte o çaresiz diye onu aldın ya, şimdi birisi daha gelse onu da kabul edeceksin mi?
Ama o şahit. Benim her şeyime şahit ama o.
Hayır, etmeyeceğim.
<laughs> Niye onu kabul etmiyorsun da bunu kalıyorsun?
Etmiyorum. Bunu kabul ediyorum, onu etmiyorum.
Ya niye niye o zaman doğru söylüyorsun? Sen kaç kaç yaşından beri bu kıza göz koydun?
Ben bu kısa kaç yaşından değil, ben e, bu bir aylık mesele bizim.
O bana göz koymadı.
Bir yıl diyor. Sen şimdi
O bir
Ben
bir aya mı?
yıldır, kendi bir yıldır bakıyormuş.
kendimcil bir yıl diyorum ben. Normalde bir ay bizim şeyimiz.
Belki de çocukluktan.
Ha.
Çocukluktan falan değil.
Reşit olunca kadar bekledi belki de. Aynı evin içinde, yaylada, köyde beraber kalırdık.
Hayır.
Köydeki, Ereğli'deki evlerimiz ayrıydı.
Eşimde biraz aldatma oldu benimle.
Çocuk bendeydi.
Başkasıyla da eşimin bazı şeyleri var.
Zaten benimle de bu yönden kinli biraz da.
Delilleri. Bütün delillerimi sunacağım.
Hayır.
Ha, eşin mi seni aldattı?
Hayır ben, hayır.
Evet.
Kayınbiraderi de bağlandı, kardeşin dedi ki yengeme iftira atmasın, biz onun
Sunacağım.
Beraber şey kurmuşlar.
arkasındayız biliyoruz dedi.
Kim? Kardeşim mi?
Ben her şeyi açığım.
Evet.
Kardeşimle işbirliği yapıp da motorun, taksinin şeylerini telefonda öğrenip de bir saat sonra bunlara deyip de bunlar da karakola arayıp pisilerin, köpeklerin kendi ekmeğim ben e, o arabayla gidiyordum. Kağıdı küreği olmadığı için e, tarla amaçlığında kullanıyordum.
Hı.
Bir kilometrede ileriye yayak görüp ekmek alıp ufak tefeğimi alıp çıkıp tekrar yaylaya dönüyordum. on yıldır da ayrıyız eşimle. on yıldır ayrıyız.
Ee.
Hayır.
Hı.
Ha.
Biz aynı köye gidip geliyoruz her zaman, her sürekli.
Her zaman da ayrılmak istedim. Çok da tehditleri var.
Sürekli köydeyiz biz. Bilenler bağlasın, sürekli biz köydeyiz.
Yemeğine zehir katarım dedi.
Bakın Hüseyin Bey.
on üç yaşında benim oğlum öldü. Ha.
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey, Allah rahmet eylesin Hüseyin Bey.
Acıyı da görsen adam olmamış.
Siz eşinizden ayrılın.
İnsan için. Ha?
Kimsenin buna
Evet.
Ben iki sefer, iki sefer ben e, gittim dilekçe yazdırdım.
karışacak bir şey yok.
Hiçbir şey.
Dilekçelerimi yırttı.
Kendisi ayrılmıyor Müge abla.
Aydan'a sorabilirsiniz.
O öyle olmaz. Gerçekten boşanmak isterseniz boşanma davasını...
Evet.
Bakın beyefendi şimdi kahvede konuşulan sohbeti burada yapmayın.
Siz...
Ha?
Çünkü ben bunu yaptırmam.
Evet.
Siz eğer on yıl içinde eşinizden boşanmak istiyorsanız tam üç kere boşanabilirdiniz. Giderdiniz dava açardınız.
Evet.
Dava açtıktan sonra reddedilse dahi üç yıldır ayrı yaşadığınız iki şahitle ispatlayıp üçüncü yılın sonunda tertemiz boşanabilirdiniz. Bir daha boşandı on yılda üç hatta üç buçuk kere boşanabilirdiniz. Buraları geçelim. Yani ayrılmak isteseniz ayrılırdınız. Şimdi buraları geç. Bak ben şimdi kahvede sohbet yapılacak kadın değilim.
Evet.
Tamam mı? Olmaz öyle. Herkese anlattığını bana anlatma. Şimdi sen onu geç. İster, istersen üç kere boşan, istersen on üç kere boşan. Bizim mevzumuz o değil. Sen nasıl hanımefendinin, eşinin sana çocuk vermiş bir kadının yeğenini alıp götürürsün. Bizim mevzumuz o. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti.
Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.